Değerli meslektaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Kendimden bahsetmek istiyorum. Zeynep Kamil Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Ünitesi'nde 9 yıldır çalışıyorum. Aynı zamanda uluslararası bebek masaj eğitmeniyim. Birazdan sizlerle prematüre bebeklerde masaj uygulamaları ve etkilerinden bahsedeceğim. Güzel bir sunum diliyorum. Şöyle sunum planımız: masajın tarihçesi, dokunmanın önemi, masajın faydaları, uygulama teknikleri ve önerilerden bahsedeceğim. Masajın tarihçesi, masaj tedavisi dünyadaki en eski tedavi şekillerinden biridir. Milattan önce 2. yüzyılda Çin'de tarif edilmiş ve daha sonra Mısır ve Hindistan'da kullanılmıştır. Hipokrat, milattan önce 4. yüzyılda tıbbı masaj sanatı olarak tanımıştır. 1940'lı yıllarda bebeklerin sık kucağa alınması, solunumu ve dolaşımı uyardığı, zayıf ve düzensiz solunumun normale dönmesindeki çalışmalar dokunma ve masajın üzerine durulması neden olmuştur. Amerika'da bebek masajı uygulaması 1977'de Schneider'ın Hindistan'da uygulamayı görmesi ve bu konuda çalışmalarıyla başlamıştır. 1980'lerden sonra anne babalara bebek masajı öğreten okulların açılmasıyla günümüze kadar yaygınlık kazanmıştır. Masajın tanımı yapacak olursak, masaj bedenin belirli bir bölümünü ya da tümünü rahatlatmak için yapılan dokunma sanatıdır. Dokunma, fetal dönemde en erken gelişen ve ölmeden önce kaybettiğimiz son duyudur. Dokunma duyusu ile görme, işitme gibi duysal gelişim aşamalarının öncülüğünü yapar. Bebek dokunduğunda, okşandığında, kanguru bakımı yapıldığında dokunma duyusu ile çevresiyle ilişki kurar, çevresini tanır. Böylece psikososyal gelişim sağlanır. Anne bebek arasındaki teması sürdürmek, anne bebek bağını güçlendirmek, güven duygusunu güçlendirmek açısından masaj çok önemlidir. Preterm bebekler koruyucu ve bakım veren anne karnından erken ayrıldıkları için annenin yakından ve dokunmanın yararlarından mahrum kalmakta. Masaj tedavisi ile anne karnından erken ayrımının verdiği olumsuz etkiler ortadan kalktığı düşünülmektedir. Bebeğin rahatlamasını ve büyüme sürecinde yaşayacağı zorluklarla başa çıkmasını sağlar. Tensel temas kurmanın, bebeği hissetmenin, anne bebek bağlılığının güçlenmesinde dokunma ve göz temasını kurmanın en kolay, en doğal ve en ucuz yollarından birisidir. Dünyada yapılmış olan çalışmalardan bahsetmek istiyorum, randomize kontrollü çalışmalardan. Masajın preterm bebeklerde stresi azalttığım, hastanede kalış süresini kısalttığım, hastane enfeksiyonlarını azalttığım, bebeğin büyüme ve gelişimini hızlandırdığı, uyku uyanık döngüsünü güçlendirdiği, annelerdeki sonrası depresyonu azalttığım, anne ile bebek arasındaki bağı güçlendirdiği gösterilmiştir.
Diğer faydalara bakacak olursak, anneyi rahatlatır, aynı zamanda prolaktin yapımını uyararak süt üretimini de artırmaktadır. Masaj düzenli uygulandığı zaman dolaşım, sindirim, boşaltım sistemlerini güçlendirir, bebeğin fiziksel ve ruhsal gelişimini sağlar, bebeğin ileriki yaşamında sağlıklı bir kişilik geliştirmesini sağlar. Beden imajı, benlik saygısı ve kendine güvenini arttırır, bebeklerde immün sistemini güçlendirir, bebeklerde gaz ve koliği azaltır, bebeğin sosyalleşmesini sağlar. Yapılmış olan dünyadaki çalışmalardan biraz da bahsetmek istiyorum. Çok ünlü bir çalışma ve çok da güzel bir çalışma. Fiyat ve meslektaşları tarafından yapılmış bir çalışma. Bu çalışmada da prebebeklere yapılan 5 günlük masaj ile bebeklerde ve aktivitenin azaldığını izlenmiştir. Diğer bir çalışma, anneler ve profesyonel kişiler tarafından yapılan masaj tedavisinin preterm bebeklerde kilo alımını gösteren bir çalışma. Bu çalışmada da her iki grup kıyaslandığında masaj yapılan grupta daha fazla kilo alımı olmuştur. Ve annelerin yaptığı masaj profesyonel kişi kadar etkili olduğu görülmüştür. Diğer bir çalışma, masaj tedavisiyle postnatal depresyon olan annelerin anne bebek iletişiminin daha iyi olduğunu gösteren bir çalışma. Bu çalışmada sadece masaj grubunda anne bebek ilişkisinin daha iyi olduğu gözlenmiştir. Diğer bir çalışma, babalık duygusunun bebek masajı ile desteklenmesini gösteren bir çalışma. Bebek masajının babanın stresini azalttığını göstermiştir bu çalışmada da. Yine diğer bir çalışma bizim 25. Ulusal Neonatoloji Kongresi'nde sözlü bildiri olarak seçilmişti. Bu çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Çalışmamız preterm bebeklere uygulanan masajın fizyolojik ve davranışsal durumlarının etkisi. Bizim araştırmamızda prospektif, karşılaştırmalı ve kendini kontrollü bir çalışmaydı. Gebelik haftası 28 ila 32, doğum ağırlığı 2000 gram altı, postnatal yaş 10 ila 60 gün arasındaki olan tüm stabil bebekleri dahil etmiştik. Çalışmamızı grup olarak ikiye ayırdık. Masaj yapılan ve deney yapılmayan grup olarak. Daha sonra günde masaj yapılan gruba günde 3 defa 15'er dakika ve üst üste 5 ardışık gün boyunca yaptık masajımızı. Diğer kontrol grubunda masaj yapmamıştık. Sonucunda şunu vardı. Bebeklerde stresi azaltmıştır. NPAS ağrı ve sedasyon puanımız pozitif skorlar olmuştur. Aktivite durumuna etkisi yoktu. Kalp atımı ve vücut ısısına etkisi yoktur. SpO2 daha yüksek bulunmuştur. Kilo alımını artırmıştır. Şimdi masaj uygularken dikkat edeceğimiz bazı öğeler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Masaj yaparken göz kontağı, koku, işitme, konuşma, gülümseme çok önemlidir. Göz kontağı güçlü bir iletişim kaynağıdır. Oldukça çok pozitif geri bildirim sağlar. Anne babanın bebeğin ruh haline ve durumuna erişim sağlamasına yardımcı olur.
Koku yine çok önemlidir. Yeni doğan bir bebek annesinin kokusunu başka bir annenin kokusuna ayırt edebilir. Anne babalar da yine aynı şekilde bebeklerin kokusunu tanıyabilir. O yüzden kokusuz yağlar tercih ediyoruz. Birazdan yağlardan bahsedeceğim zaten. İşitme, konuşma, masaj yaparken anne ebeveynler ya da masaj yapan kişi bebeklerle alçak sesle konuştuğunda, ninni şarkı söylediğinde bebek rahatlar, sakinleşir ve kendini daha güvende hisseder. Zaten ebeveynler bebeklerini konuşacağı zaman içgüdüsel olarak bunu gerçekleştirir ve alçak sesle konuşur. Gülümseme yine çok önemlidir. Duygularıyla ilgili hormonlar salgıları tetikler, bulaşıcıdır, güçlü bir sevgi duygusunu oluşturur. Masaja ne zaman başlayalım? Masaj, bebek sakin, uyanık olduğu zaman masaj yapalım. Bu dönemde minimum beden aktivitesi vardır, düzenli nefes alıp verir, yüz parlak ve açıktır, uyarılmaya karşı naziktir, etrafı inceleme ve keşfetme vardır. Kolay etkileşime girebiliriz bu dönemde. Beslemek ve kucağa almak için iyi bir aşamadır. Öğrenme ve tepki verme bu aşamada en iyidir. O yüzden bu aşamada masajımızı yapıyoruz. Eğer bebek stres davranışlarını gösteriyorsa, örneğin ağlıyorsa, huzursuz ise, bebekte yüksek ateş var ise, annede eğer anne masaj yapacaksa, annede anksiyete var ise, aç ya da yeni beslenmiş ise bu dönemde masaj yapmıyoruz. Ortamı hazırlıyoruz masaj yapmadan önce. Ortam sıcak olmalı, yani 24 ile 26 santigrat derece arasında olmalı. Sessiz, yumuşak ışıklar daha çok tercih edilmeli. Su geçirmez matlar, havlular, bezler, yağlar bulundurmalıyız. Bebeğin stres davranışlarını göz önünde bulundurmalıyız. Masaj yapacak olan kişi de eğer yüzük, bileklik ya da saat varsa bunları çıkartıyoruz. Masaj pozisyonu da çok önemlidir. Fotoğrafta gördüğünüz gibi kafa orta noktada ve omuzlar ve kafa desteklenmiş bir şekilde olmalı. Bu pozisyonda başın etrafa rulo şeklinde bir havlu veya battaniyeyle sarıp bu şekilde rahat bir ortam sağlayabiliriz. Aynı şekilde bebeğin ayakları da desteklenmiştir. Bu pozisyonda olması gerekir. Yağların seçimi, kimyasal yağları tercih etmiyoruz. Çünkü bebekler ellerini ağızlarına götürebilir. O yüzden yağları olmalı. Koku içermeyen yağlar olmalı. Örneğin bu yağlar susam yağı, badem yağı, ayçiçek yağı, siyah üzüm çekirdek yağı tercih edebiliriz. Bu yağlar faydalı bileşenleri içerir. Cilt ve vücut aracılığıyla emilip yenilebilir. Cildi besler ve nefes almasını sağlar. Bu yağları tercih etmemizin sebebi bağlanma sürecinde önemli unsur olan ebeveynin kendi kokusunu bastırmamasını sağlar. O yüzden parfümlü, kokulu yağlar tercih etmiyoruz kesinlikle.
Uluslararası Masaj Derneği'nin önermiş olduğu bir teknik var. Bu teknik de şöyle, durgun dokunma tekniği 5 adımda oluşur. Ortamı oluşturur. Az önce bahsetmiştim. Bebeğimiz, bu çok önemli. En önemli aşama da budur. Bebeğin sinyallerini, stres davranışlarını fark edip ona göre karşılık veriyoruz. Temas iletişimine geçiyoruz. Tamamlamayla bitiriyoruz. Şimdi ayrıntılı bahsedeceğim. Ortamı hazırladık. Işık, ses düzeyi, ortam ısısını göz önünde bulundurduk. El kremi, parfüm gibi güçlü kokular bebeğin etrafında olmamasına dikkat ettik. Bebeğin sinyallerine baktık, gözlemledik. Stres davranışı varsa masajımızı yapmıyoruz. Bebeğimizden izin alıyoruz. Bu aşama çok önemli. Bebeğin yüzünün görünebilmesi açısından konum çok önemli. Bebekle yüz yüze geliyoruz. Bu izin isteme davranışı bebeğimizin bir birey olduğunu, ona değer verdiğimizi ve saygı gösterdiğimizi gösteren bir davranış şeklidir. Bu davranış şöyle, ellerimizi birbirine sürtmek ve bebeğin duyabileceği bir şekilde ona yansıtmamız gerekir. Hazır olduktan sonra izninle sana dokunabilir miyim sözleri gelmeli ve alçak sesli, yumuşak seslerle gelmelidir bu sözler. Daha sonra bebeğin sinyallerinden olumlu cevap aldıktan sonra masajımıza başlayabilmemiz zamanı gelmiş demektir. Şu sesi çıkartıyoruz. Bebeğin duyacağı şekilde. Bundan sonra masajımıza başlayabiliriz demektir. Sonrasında temas iletişimine geçiyoruz bebeğimizle. Öncelikle eller kesinlikle sıcak olmalı, soğuk olmamalı. Çünkü bebeğimizi strese sokabiliriz. Çok nazik bir şekilde bebeğin vücudundan uzak tutulur bu şekilde. Ondan sonra bebekler, avuçlar yavaş yavaş bebeğin vücuduna yaklaşmalı. Vermiş olduğu sinyallere bakıyoruz, bebeğin tepkilerine bakıyoruz. Bebeğin ihtiyacına göre, isteğine göre bebeğin vücudunda kalıyor. Sonrasında bebeğimizin ellerimizi birden çekmiyoruz. Çok yavaş yavaş ellerimizi bebeğimizin üzerinden çekiyoruz. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi durgun dokunma tekniğinin ile ilgili bir tane videomuz var. Onu göstermek istiyorum. Bebeğimizden izin aldık. Avuçlarımızı çok yavaş bir şekilde yaklaştırdık. Aynı zamanda SpO2 ve kalp atım değerlerine de bakıyoruz bu sırada. Bu dokunma bebeği çok rahatlatır, kendini güvende hissettirir. Gülümseme, göz kontağı kurmak, koku, işitme, konuşma bunlara da değinmiş ve bunlardan da aynı şekilde masaj yaparken dikkat ediyoruz. Çok yavaş bir şekilde ellerimizi bebeğin üzerinden çekiyoruz. Bunun belli bir süresi yok. Bebeğin tamamen ihtiyacına göre gerçekleşen bir süreçtir.
Diğer bir tekniğimiz de az önce bir çalışmadan bahsetmiştim. Ferit ve meslektaşları tarafından yapılan bir masaj çalışmasından. Onların önermiş olduğu bir masaj protokolü var. Bu protokolden bahsetmek istiyorum. Bizim de ünitemizde yaptığımız bir masaj tekniğidir. Çalışmamızda bundan faydalanmıştık. Bu protokolde okşama, kinestetik evre dediğimiz pasif fleksiyon ve ekstansiyon hareketlerini içerir. Daha ayrıntılı bahsedelim. 5 dakika dokunsal uyarı, 5 dakika kinestetik evre ve tekrar sonrasında 5 dakika dokunsal uyarıyla bitiriyoruz bu süreci. Bu süreçte bebeğin kafasının üstünden başın arkasına, boyundan omuzlara, üst sırttan kalçaya, koldan, omuzlardan bilekle, kalçadan ayak bileklerine doğru okşama hareketlerini masajımızı yapıyoruz. Sonrasında tüm ekstremiter pasif fleksiyon ve ekstansiyon hareketleri yapıyoruz ve tekrar daha sonrasında dokunsal uyarılarla bitiriyoruz bu masajımızı. Şimdi yine tekrar bir videomuz var. Onu gösterelim. Bir hızlandırılmış bir video. Yalnız bu 15 dakikaydı aslında. Hızlandırılmış bir şekilde göstermek istiyorum size. Bebeğimiz bu sırada çok mutlu ve gerçekten avuç içlerine. Şöyle bir soru sorabilirsiniz belki. Bebeğe nasıl, hangi basınçta masaj yapalım diye. Annelere bundan bahsetmiyorum. Çünkü anneler içgüdüsel olarak bebeklerine yavaş dokunur. Bir çalışma var, hafif basınçlı ve orta basınçlı bir çalışma. Hangisini yapalım diye. Orta basınçlı yapılan çalışma daha etkili olduğu görülmüştür. Bebeklerin hissedebileceği kadar dokunabiliyoruz. Yani çok bastırmadan, çok da hafif olmadan dokunsal, böyle yavaş dokunuşlarla dokunuyoruz bebeğimize. Aynı zamanda bu yaparken başını okşuyoruz. Ben çalışmayı yaparken, deneysel olarak uygularken şunu gördüm. Bazı bebekler başının okşanmasını çok seviyor. Bazı bebekler ellerinin okşanmasını çok seviyor. Aslında bebekten bebeğe değişiyor. Bebekleri bu yüzden çok iyi tanımamız gerekiyor. Nerede nasıl tepki vereceğini çok iyi bilmemiz gerekir. Şimdi güzel bir sözden bahsediyorum. Masajın ne kadar önemli olduğunu vurgulamış.
Dokunulmak ve önemsenmek, masaj olmak bebek için gıdadır. Mineral, vitamin ve protein kadar gıdadır. Adına sevgi denilen bu gıdadan yok bebekler ölmeyi bile tercih edebilirler ve bazen gerçekten yaparlar. Burada masajın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Prematüre bebeklerin büyüme ve gelişmesinde masaj çok önemlidir. Biz ünitelerimizde bebek masajına çok önem vermeliyiz. Yeni doğan hemşirelere prematüre bebek masajı eğitimleri verilmeli, hizmet içi eğitimlerde yine dahil edilmeli. Anne ve bebek bakım, annelere, babalara bu konuda eğitimler verip danışmanlık yapmalıyız. Masajımız bitti. Artık size güzel bir küçük bir şiir dinlemesi yapmak istiyorum.
10 minik sevimli parmak, 10 küçük sevimli el parmağı, 10 küçük sevimli ayak parmağı. Yağlanmış ve şefkatli ellerle birlikte. Ustaca kuşatıldım. Gözlerinin içine bakıp vücuduna bakım yaptığımda sana tüm enerjimi yollarım. İç çekmelerine eşlik ederim. Ellerimin altında hissettiğim sıcak tenin sayesinde vücudunun bana söylemeye çalıştığı birçok şey var. Yatıştırıcı bir şarkı ile masajımız tamamlandı. Tüm kalbim ve tüm ruhumla biliyorum ki bağlılığımız daha yeni başladı.
Sorularınız varsa alabilirim. Bu arada Ankara'dan yazmışlar. Ben sevgilerimi gönderiyorum. Yine Çorlu Devlet Hastanesi'nden, Tek Zübeyde Hanım'dan, Zeynep Kamil Hastanesi. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa tekrar alabilirim. Sanırım yok. Fahri Hocamıza çok teşekkür ederim. Zeynep Kamil Hastanesi.
Nasıl yapılması gerekiyor? Şimdi şöyle bir soru gelmiş Cansu Erdoğan'dan. Masajın ne sıklıkla yapılması gerektiğini vurgulamış. Masajı bebeğin doğduğu günden itibaren yapabiliriz. Tamamen bebeğin ihtiyacı ve isteğine göre yapıyoruz. Yani belli bir sıklığı yok. Şimdi Ferit ve protokolde şöyle belirtmiştir. 15 dakika. Fakat bu 15 dakika bazı bebekler 5 dakika yapılır, bazı bebekleri 10 dakika, bazı bebekleri de 15 dakika. Yani daha fazla uzadığı zaman bebek stres davranışlarını gösterebilir. Çok uzatmıyoruz. Bebeğin tamamen ihtiyacına ve isteğine göre yapıyoruz. Bebeği o yüzden tanımamız çok önemlidir. Masajın kiloya etkisi kullanılan yağların emilimine bağlı olabilir mi? Şöyle olabilir. Susam yağı ve 4 tane bitkisel yağ kıyaslanmış. Susam yağının daha etkili olduğu görülmüştür. Hindistan cevizi yağı kullanmadık. Hindistan cevizinin yağı kokulu olduğu için tercih etmiyoruz. Lavanta kokusu da bir fakat bu kokulu yağları tercih etmiyoruz. Az önce de bahsetmiştim. Daha çok ebeveynin kendi kokusunu bastırmaması önemli. Çünkü anne ile bebek arasındaki bağı güçlendirmek istiyoruz. Bu yüzden tamamen kokusuz yağlar tercih ediyoruz. Susam yağı tercih edebiliriz. Masaj yaparken bahsetmiştim az önce. Ortamı hazırlıyoruz. Ortam hazırlarken de havlu ya da bir bez olabilir. Başın etrafına sermemiz, rulo şeklinde hazırlamamız açısından yağ bulunduruyoruz. Bitkisel yağlar tercih ediyoruz tabii ki bu sırada. Su geçirmez matlar tercih ediyoruz. Bu şekilde. Kimyasal yağlar önermiyoruz. Çünkü kimyasal yağlar az önce de bahsetmiştim. Bebekler ellerini ağzına emilim olur. Bu yüzden tamamen bitkisel yağlar tercih ediyoruz. Masaj yapılan bölgeye masaj süresi ne olmalıdır diye söylenmiş. Bu tamamen bebeğin ihtiyacına göre 5 dakika oluyor. 5 dakika dokunsal uyarı, 5 dakika kinestetik evre, 5 dakika tekrar dokunsal uyarıyla bitmekte. Fakat şöyle bizim yaptığımız çalışmada şunu görmüştük. Bazı bebekler kollarının okşanmasını daha uzun ister. Bazı bebekler ayaklarını, bazı bebekler baş bölgesinin okşanmasını daha çok isteyebilir. Bunun belli bir süresi yok. Tamamen bebeğin ihtiyacına ve isteğine göre olmaktadır. Soruları Dokunma önerir misiniz? Kanguru bakımı ya da masaj yapılamayacak bebeklere pozitif dokunma önerir misiniz? Şöyle, erken preterm bebekleri zaten okşama hareketleri dediğimiz o hareketlerden yapmıyoruz. Daha çok durgun dokunma tekniklerini yapıyoruz. Bu dokunma tekniği de bebeğin tamamen güvende olduğunu, onun yanında olduğumuzu ve rahatlatmak amacıyla yapılan bir masaj şeklidir. O yüzden kanguru bakımını tercih ediyoruz tabii ki de ve ünitede zaten bu uygulamayı yapıyoruz. Bu da bir durgun dokunma tekniğidir aslında. Ahmet Bey'e de ben teşekkür ederim. Dosyante yeniden yoğun bakımı teşekkürler. Tuğba Özaltun'a da çok teşekkür ederim. Hikayet Tahir Hastanesi'ne teşekkürler. Ebru Temizsoy'a da çok teşekkür ederim. Meleksel Almaz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle.